Vize Ofisi Vietnam vizesi videomuza hoş geldiniz. Vietnam vize ücretleri: Turistik vize tek girişli 160 dolar, turistik vize çok girişli 220 dolar, evraksız turistik vize 220 dolar, ticari vize tek girişli 160 dolar, ticari vize çok girişli 220 dolar, evraksız ticari vize 220 dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@vizeofisi.com ve +90 850 308 34 62 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.